Efendim anne.
Dolapta kola vardı. Sakın içmeyin, anladınız mı beni? Şimdi geliyorum oraya.
Eyvah, şimdi ne yapacağız biz?
Annem görürse bizi mahveder. Haşmet amca, ne olur annemi biraz oyalar mısın? Arkadaşlar, annem gelmeden önce o kolanın aynısını yapmamız lazım. Önce topladığımız bu meyveleri güzelce rendeliyoruz. Ardından biraz meyan kökü ekliyoruz. Artık bu karışımı sulandırarak damıtmaya başlayabiliriz.
Hanımefendi, gölge oyunumu seyretmek ister misiniz?
Harika, gölge oyununa bayılırım.
Arkadaşlar, siz her şeyi gördünüz. Bu videonun kanıt olması için bize destek olun. Annem gelmeden önce videoyu beğenip kanalıma abone olun. Yoruma da en sevdiğiniz içeceği yazmayı unutmayın.
Bu nasıl oyun be böyle?
Hey, paramı ver benim.
Ne oldu anne?
Bu kolanın dışarıda ne işi var? Oha, bunun tadı harika olmuş.